Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates sosu yapacağız arkadaşlar. Kahvaltılık domates sos yapacağız. 3 kilogram domates, 1 kilogram ince yeşil biber ve 1 kilogram kapya biber kullanacağım. Miktarları azaltıp çoğaltmak elinizde arkadaşlar. 3 kilo domates yerine 1,5 kilo domatese yarım kilo yeşil biber, yarım kilo kırmızı biber gibi kullanabilirsiniz. Şimdi domateslerimi rondodan geçireceğim ve tarifime başlıyorum. Domateslerimizi kabuklarını soymuyoruz arkadaşlar. Şöyle alalım şu kısmını ve böyle parçalar halinde robotumuza atalım. Domateslerimi, sebzelerimi tabii ki daha önceden yıkadım. Hazırladım, yıkadım, hazırladım domateslerimi arkadaşlar. Ve şöyle parçalar halinde doğruyorum, robotumdan geçiriyorum. Bu arada söylemeyi unuttum. 2 baş sarımsağımı böyle dişlerine ayırdım, diş diş ve kaynar su koydum. Kenarda yumuşamasını bekliyoruz. Bizler işlemlerimizi yapana kadar onlar da çok güzel bir şekilde yumuşayacaktır. Bu şekilde domateslerimizi halledelim.
Baba, dondurma yiyelim mi?
Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün domateslerimin tamamını çekiyorum. Domatesleri robottan geçirme işlemini bitirdim arkadaşlar. Şimdi ocağa alıyoruz. Domatesimiz pişerken biz de diğer işlemleri yapacağız. Domatesimizi en az 40 dakika kaynatacağız. Kaynadıktan sonra ocağımızı kısabiliriz. İlk etapta kısmıyoruz. Ocağımızı alalım. Şimdi kapya biberlerimizi robotumuzdan çekeceğiz arkadaşlar. Şu sap kısmını alıyoruz. Ortadan ikiye bölelim. Şu çekirdekli kısmını çıkaralım. Bu şekilde ayıklayalım ve robotumuzun içerisine şöyle gösteriyorum. Parçalar halinde doğrayalım. Bu şekilde bütün biberlerimizi halledelim ve robotumuzdan çekelim. Son posta kapya biberimi de çektim arkadaşlar. Onu da kabıma alıyorum. Ve şimdi kıl biber dediğimiz ince yeşil biberi çekmeye başlıyorum. Domatesimiz ocakta kaynıyor. Ara sıra karıştıralım. Kapağını açık tutalım arkadaşlar. Buhardan dolayı biraz pişerken, kaynarken koyulaşacaktır. Yeşil biberlerimi sap kısmından alıyorum ve şöyle iki parçaya bölüyorum arkadaşlar. Şöyle elimizde daha pratik olacaktır. Bakın şöyle biberlerimi de robottan geçiriyorum.
Yeşil biberimizi çekme işlemimizi de bitirdik arkadaşlar. Şimdi domatesimize bakacağız. Domatesim kaynıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ara sıra karıştıralım. Köpüklerini alalım. Bayağı bir 40 dakika kaynatacağız. Koyulaşsın biraz. Şöyle köpüğünü de alalım. Sarımsaklarımı da robotta çektim. Şimdi diğer işlemimize geçebiliriz. Domatesim bayağı bir azaldı. Bakın arkadaşlar, şuradan şuraya kadar azalmış. Bayağı da kaynattım. 40 dakika kaynadı. Bakın çok da güzel bir kıvam aldı. Şimdi sosumuzun malzemelerini karıştırmaya başlayabiliriz. Dolu dolu bir yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum arkadaşlar. Bir yarım kaşık daha koyacağım ve sonunda tadacağız. Eğer gerekirse yine ilave yapacağız. Birden tuzunu koymayalım. Bir su bardağı sirke ekliyorum. Tabii ki sirkeyi az çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Biz sirkeli seviyoruz evde. Hatta yarım bardak daha koyacağım. Sirke tadını hissedeceğiz. Biz öyle seviyoruz ama sevmiyorsanız dediğim gibi bir bardak da olabilir. Malzemeleri çoğaltıp azaltmak elinizde hiç fark etmez. Yarım bardak daha sirke koydum ve bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şimdi diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Şöyle kapya biberimi ilave ediyorum. Ardından sarımsak ve yeşil biberimizi ilave edelim. Çok lezzetli, çok bereketli. Yazın ki canım şu güzel sebzeleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Birbirine karıştırsak da bir kavanoz içerisinde bekletiyoruz ve kışın misler gibi tüketeceğiz. Şöyle bir karıştıralım bakın. Nefis oldu, harika. Bu şekilde kaynamaya başlasın arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra şöyle bir 5-10 dakika daha kaynatacağım. Birbiriyle bir güzel özleşsin. Domates sosumu 10 dakikadır kaynatıyorum. Yeterli arkadaşlar. Şimdi kavanozlarımıza koymaya başlayabiliriz.
Sosumuzu sıcak sıcak dolduruyoruz arkadaşlar. Hem şöyle bir cezve kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir aparat yardımıyla tabii ki kuruladığımız kapaklarımızı da kapağımızı oturtalım. Sıkalım ve ters çevirelim. Bu şekilde sosumuzu kavanozlarımıza koyuyoruz. Arkadaşlar şunu da belirteyim ki yarım tadına baktıktan sonra yarım kaşık daha yemek kaşığı tuz ekledim. Toplamda 2 yemek kaşığı tuz kullanmış olduk. Evet, bu şekilde ben sosumu dolduruyorum. Öncesinde ben kavanozlarımın kenarını silmiştim arkadaşlar. Kuruydu. Aparatla da doldurduğum için kavanozlarımın kenarına hiçbir şey dokunmuyor. Kapaklarım da tabii ki kurulanmıştı. Bunları da belirteyim, çok önemli. Verdiğim ölçülerden 7 kavanoz, böyle yarım kiloluk kavanozlarla 7 kavanoz kahvaltılık sosumuz çıkıyor arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün de bir tarifin sonuna geldik. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.